Bugün e, Mustafa Berat bir e, ürününü bize tanıtacak. Nedir bu Mustafa Berat elindeki?
bin dokuz yüz on dokuzda
Evet.
Atatürk'ün Samsun'a çıktı gemi.
Bandırma Vapuru.
Bandırma Vapuru.
Evet. Nasıl yaptın onu? Bize nasıl yaptığını anlatır mısın?
Önce bir şişe aldım.
Evet.
Şöyle bir, bir büyük boru aldım.
Evet.
Şimdi ucunu deldim şöyle.
Evet. Bir tane de pet aldın. Şey, kola kutusu aldın. Evet.
Kola kutusu aldım. Kola kutusunun kapağını deldim.
Deldin. Evet.
Şuraya bir oyuk açtım.
Evet.
Boruyu yerleştirdim. Önce silikonladım, sonra spreyledim.
Yapıştırdın. Sprey yapıştırdın.
Sprey ile yapıştırdım.
Yapıştırdın. Evet.
Ve oldu.
Evet.
Balonu şişiriyoruz.
Balonu şişiriyorsun. Evet.
Şişiriyoruz. Ondan sonra da buraya takıyoruz.
Evet. Evet. Sonra bırakıyorsun.
Sonra bırakıyoruz.
Evet. Sonra oradaki havanın çıkışıyla hareket eden bir buharlı gemi olmuş oluyor.
Bu gidiyor.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi de gidiyor.
Ha, burası neresi? Bu su ne oluyor peki?
Samsun'un denizleri.
Ha, Samsun'un denizleri oluyor. Tamam Mustafa Berat.
Atatürk denizlerde savaştı.
Yani ha, basit bir buharlı gemi yapmış oldun. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz.